Sevgili canlar, sevgili izleyiciler, Zehra T V ekranlarından hepinize merhabalar. Tebessümle açıyoruz programımızı çünkü Seyyid Ali Hudai dedemle beraberiz.
Estağfurullah, teşekkür ederim, sağ olasın.
Dedem yayına hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi e, Hakikat Yolu adlı programı izleyenler hatırlayacaklardır.
Sağ olun.
Din nedir? Var olması gerekli midir? Din olmasa ne olur? Neden e, bu dinin gerekliliği vardır? İdeoloji vesaire, bunların hepsini geçen bölümde e, işledik ve bunu gerçekten de e, hocama teşekkür ederim.
Rica ederim.
E, güzel bir anlatımla, yalın bir anlatımla bizlere anlattı. E, videolarımızı izleyebilirsiniz kaçıranlar için. Dedem, önümüzde bir kitap var.
Evet.
İtikatler ve İnançlar. Şeyh Saduk'a ait bir kitap. Kısaca bir kim olduğunu, kitabın içeriğini alalım, sonra ilerleyelim.
Evet. Şeref duyarız Şeyh Saduk'tan bahsetmekten ve onun kitabını tanıtmaktan.
Tabii ki.
İzleyicilerimiz de görsünler. El-İtikadat isimli, yani temel inanç, ana esas, inanç esasları e, manasına gelmektedir.
Hı hı.
Ehl-i Beyt mektebinin, Ehl-i Beyt yolunun ana inanç esaslarıyla alakalı yazılmış bir e, eserdir. Aslında hacmi çok da bu kadar büyük olmayan bir eserdir ama içerisinde şerhi ve e, açıklamalarıyla beraber yayınlanmış e, ve İran'da basılmış güzel bir eser olarak elimize geçmiş.
Hı hı.
El yazmalarda mevcut.
Şeyh Saduk kimdir Seyyid dedem?
E, Şeyh Saduk asıl ismi, asıl meşhur olduğu e, ismi nisbesi İbni Babaveyh şeklinde ve Kum şehrinden, e, Kum şehrinde tevellüd etmiş İranlı bir alimdir.
Hı hı. Tamam. İranlı mı dedem? Tamam.
Kendisi İranlı bir alimdir ve aynı zamanda e, Kum şehrinde İmam Mehdi aleyhisselamın e, özel o dört sefirinin e, ikincisinin döneminde yaşayan ve imamın da e, sevdiği kimselerden olan e, Valid-i Saduk ismiyle meşhur olan e, kendisinin babası böyle meşhurdur. Orada e, Kum şehrinde yaşamaktadır ve İmam Mehdi Aleyhisselam'ın özel e, sevdiği kimselerdendir ve o dört sefirinden ikincisinin zamanında yaşamıştır. E, kendisinin babası Şeyh Saduk e, Kum şehrinde İmam Mehdi Aleyhisselam'ın ve e, onun kendisinin sefirlerinin, yani Osman bin Said ve Muhammed bin Osman, bunların, bunlar ki İmam Mehdi Aleyhisselam'ın dört sefiriydiler. Bunlar, bu dört kişi e, İmam Mehdi Aleyhisselam ile halkın arasında bir bağlantı noktası idiler.
Hı hı.
Çünkü İmam Mehdi Aleyhisselam yetmiş yıl süren küçük gaybet devrinde e, açıktan insanlarla görüşmüyor. Bu dört temsilci vasıtasıyla insanların ihtiyaçlarını gideriyordu.
Hı hı.
Aksi halde Abbasiler imamımızı öldürmek için her yerde arıyorlardı, varlığından haberdarlardı ama Bir türlü onu ele geçirip yakalayıp öldüremiyorlardı. Bu dört sefir de hiçbir şekilde kendini ele vermemişti. Hatta onlardan bir tanesi Ali İbni Muhammed Es-Semeri, dördüncü sefir.
Tamam.
Kendisi zeytinyağı satıcılığıyla meşgul. Bakın Ez-Zeyyat ismiyle meşhur.
Evet.
Zeytinyağı tenekeleri içerisinde imama gitmesi gereken humus ve hukuku şer'i dediğimiz malları imama taşıyor.
Hı hı.
Düşünün. Ve insanların ihtiyaçlarını İmam, İmam Aleyhisselam'ın işaret ettiği yerlere oradan harcıyor. İmama gelen mektupları zeytinyağı tenekelerinde taşıyor. Aslında bir zeytinyağı satıcısı Ez-Zeyyat yani mesela.
Doğru. Notlarımı aldım Seyit.
Evet. E, bu dört sefir de çok e, üstün şahsiyetler ve İmam Mehdi Aleyhisselam bunları insanlarla irtibat kurmak ve onların işlerini idare etmek için seçmiş. Ve bunların ikincisi var, e, Muhammed bin Osman el-Amri. E, Amri lakabıyla meşhur olan birinci sefir Osman bin Said idi. Bu da ikinci sefir Muhammed bin Osman el-Amri.
Tamam.
Bu şahsiyetin döneminde, yani İmam Mehdi Aleyhisselam daha büyük gaybete çekilmemiş.
Hı hı.
İmam Mehdi Aleyhisselam ikinci, küçük gaybet devrindeyken ve bu küçük gaybet devrinin dört sefirinin ikincisinin devrinde e, Şeyh Saduk e, bakın dünyaya geliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani daha İmam Mehdi Aleyhisselam'ın bizatihi gaybet, yani küçük gaybette olduğu dönemde, daha büyük gaybete geçmediği dönemde Şeyh Saduk öyle bir ortama gözlerini açmış.
Hı hı.
Düşünün, yani İmam Zaman Aleyhisselam'ın mübarek vücut şerifine de yakın bir şekilde yaşıyor ve ikinci e, sefirden de istifade ediyor, üçüncü sefirden istifade ediyor, dördüncü sefirden istifade ediyor. Yani İmam Zaman Aleyhisselam'ın dört özel sefirinin görevlendirdiği, yetkilendirdiği kişiden üçünün e, hepsinden istifade etme imkanına sahip.
Hı hı. Evet.
Böyle bir ortamda e, Şeyh Saduk e, dünyaya gözlerini açıyor. Tabii Şeyh e, Saduk, rahmetli Şeyh Saduk'un dünyaya geldiği tarih tam olarak e, belirlenemese de kendisinin kitaplarından ve rivayet ettiği hadislerden ve onların senetlerinden, meşayih bölümlerinden anladığımız, özellikle Kemalüddin ve Şeyh Tusi'nin El-Gaybe, Gaybet Tusi ismiyle meşhur olan kitabından anladığımız kadarıyla onun viladeti, mübarek dünyaya geliş zamanı ikinci sefir Muhammed bin Osman el-Amri'nin vefatı ve üçüncü sefir Ebu'l Kasım Hüseyin bin Rauh, onun yani üçüncü sefirin göreve gelmesi döneminde e, gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Eyvallah. Hı hı. Evet.
Yani dolayısıyla bu da Hicri üç yüz beş yıllarına tekabül eder. Kısaca bunu arz etmiş olalım.
Evet.
E, kendisi çok ciddi bir ilim deryası içerisinde doğmuş.
Tamam.
E, bunu söyleyelim.
Peki dedem bu e, tamam e, anladım bunu.
Kitaba geçeceğim buradan.
Tamam, kitabı ben merak ediyorum.
Heh.
Yani itikatlar ve inançlarda e, ağırlık olarak tevella ve teberra üstüne mi durulmuş?
Evet. Evet. Evet.
Hadislerden oluşan bir bölüm mü?
Şimdi şöyle arz edeyim size. Şeyh Saduk bu kitabı yazarken, şimdi normalde Şeyh Saduk'un kitap yazma üslubu var.
Evet.
Her yazarda olduğu gibi kaynak metodolojisi bilen herkes bilir ki her yazarın bir kitap yazma üslubu var ve e, en çok e, kendi branşını e, konu edinen kitaplar yazar bu kimseler, mütehassıslar.
Hı hı. Tamam. Doğru.
Şeyh Saduk da normalde hadis dışında bir şey yazmamış.
Hadis.
Her zaman Şeyh Saduk Ehl-i Beyt aleyhimusselam'ın mübarek kelamlarını derlemiş, senetleriyle, istinatları kitap haline getirmiş.
Onları da kitap haline getirmiş.
Örnek vereyim mi bir tane? Men la yahduruhul fakih kitabı.
Tabii tabii. Tamam.
Men la yahduruhul fakih eserinde, ki bu bir fıkıh kitabıdır. Ehl-i Beyt mektebinin dört ana fıkhi kaynağından bir tanesidir. Bu kitaptaki bütün hadisleri demiş ki bu kitaptaki bütün hadisler benimle Allah arasında hüccettir.
Tamam.
Ben hepsini amel ediyorum, amel edilmesini tavsiye ediyorum. Yani onun aslında ilmihali gibi. Bugünkü müçtehitlerin ilmihali nasıl var?
Evet.
Şeyhin de ilmihali bu kitap. Ama içi hadis dolu. Sadece hadis var içerisinde.
Anladım. İyi oldu.
Dolayısıyla onun fetva verdiği kitap bu kitap.
Hı.
Şimdi e, e, tabii şimdi ahbarlık usulük meselesi çok ayrı.
Ahbari midir yani?
Oraya girmek istemiyorum. Çünkü ahbarlık ve usulük nedir'e girmemiz gerekecek orada.
Yok, o öyle midir değil midir sadece kısaca.
Şeyh Saduk, Şeyh Saduk ahbarı bilinir ama Şeyh Saduk usullerin bugün tatbik ettiği birçok kuralı e, tatbik ediyor. Mesela e, tabii bu kadar arz edeyim, çok da uzun olmasın.
Tamam. O kadar yeterli dedim ya. Bu kadar yeterli. Evet.
Ben de çünkü ihtisara riayet etmek için sizden e, şey al, falso alıyorum.
Tabii tabii.
E, Hulasa-i kelam, Şeyh Saduk bu kitabı da tel, te, tedvin ederken şöyle bir niyetle tedvin ediyor. Bu kitap Şeyh Saduk'un Horasan'a yaptığı yolculuk esnasında yazılma kararı alınıyor.
Evet. Hmm.
Yani Şeyh Saduk Hazretleri rahmetli e, Horasan'a, Nişabur'a yolculuk yapıyor.
Evet.
Orada Ehl-i Beyt mektebine tabi olmayan bir grup ilim ehli, ilim ehli, avam değil.
Hı hı.
Ehl-i Beyt mektebinin inanç esaslarının bulunduğu bir manzume istiyorlar kendisinden.
Hı hı.
Yani kısa bir kitapçık olsun, bir tomar olsun elimizde.
Hı.
Ehl-i Beyt mektebi müntesipleri neye inanırlar?
Tamam.
Nasıl inanırlar bunu bilelim. Tevhid konusunda, peygamberlik konusunda, nübüvvet konusunda, mead konusunda, kıyamet konusunda, imamet konusunda nasıl inanırlar?
Hı hı. Hı hı.
Allah'ın sıfatları, zati sıfatları, Allah'ın fiili sıfatları, selbi ve subuti sıfatları ila ahirihi. Bu konulara nasıl bakar Şia ve nasıl inanır Ehl-i Beyt mektebi? Bunu öğrenmek için şeyhten bir e, kitapçık talep ediyorlar. O da bunun, bu ısrarın üzerine, bu isteğin üzerine, talebin üzerine bunu yazıyor.
Talebin üstüne yapıyor bunu.
Yalnız şöyle bir şey var. Şeyh Saduk dedim ya, normalde hadis dışında bir şey kaleme almamış. Bu kitapta ise hadis yazmıyor.
Hı hı. Hı.
Sadece şunu söylüyor. Diyor ki bizim, mesela örnek veriyorum. Bizim tevhiddeki itikadımız Allah tektir.
Evet.
Allah'ın cüzleri yoktur. Allah'ın Allah'a mekan zaman isnat edilemez.
Doğru. A, a, evet tamam.
Bunu bunun arkasına bir ayet hadis getirmiyor.
Evet.
Sadece e, Ehl-i Beyt mektebinin ittifak ettiği konuları kısaca yazıyor.
Hı hı.
Ama dikkat ederseniz görürsünüz ki ilim ehli bilir ki şeyhin orada kullandığı ifadelerin hepsi hadisin ifadeleri.
Hı hı. Hadis.
Bugün de elimiz, elim, benim elimde bulunan bu baskıda Şeyh Saduk'un sözleriyle beraber o Şeyh Saduk'un istifade ettiği ayet ve hadisler var.
Evet. Tamam.
Altında haşiye olarak alimler not düşmüşler. Biz onlardan da istifade edeceğiz. Göreceğiz ki Şeyh Saduk'un sözleri öyle karnından konuştuğu ya da ne bileyim işte e, aslında kaynaklara intisap etmeyen, milletin gözünü boyamak için söylediği sözler değil.
İnşallah. Hı hı. Hı hı.
Sadece kısa olsun diye Şeyh Saduk hadisleri ve ayetleri getirmemiş ama o ayet ve hadisleri diğer alimler bu kitabın haşiyesinde, şerhi noktasında getirmişler.
Hı hı.
Biz de onlardan istifade edeceğiz ve göreceğiz ki şeyhin sözleri ayet ve hadisin sözlerinin hatta ibaresinin aynısı. Bu şekilde göreceğiz inşallah.
Hı. Eyvallah.
Kitap bundan bahsediyor. Kitabın ağırlıklı konusu tevhid inancıdır, peygamberlik inancıdır ve bunların içerisindeki detaylardır.
Evet.
Kıyamet, imamet ve Allah Teala'nın adaleti meseleleridir ve buna benzer başka konular da burada getiriyor. Recaat, beda, merak edilen konular da burada bulunmaktadır yani.
Evet, evet, evet. Doğru. Doğru.
İnşallah ki şeyhten bu konuda istifade edebiliriz.
İnşallah. İstersen girizgahı diğer bölüme bırakalım dedim.
Peki, peki kitaba giriş, o zaman biz şu anda kitabı tanıtmış olduk. Kitaba giriş yaptık aslında biz şu anda.
Kitaptan yaptık mı?
Evet, kitaba giriş yaptık.
Tamam.
Sonuçta bunlar, bu okuduklarında kitaptan ibarelerdi.
Evet.
Kitapta da bunun ön sözünde, bunu mukaddimede bulabilirler.
Hı hı.
Ee, kitapta ders olarak giriş yapacağımız bölüm bir sonraki bölüm olabilir. Tevhidle başlarız inşallah.
Tevhidle başlıyoruz.
Peki.
Sevgili izleyiciler, Şeyh Saduk'un e, İtikatler ve İnançlar adlı Türkçesiyle eserine e, Şeyh Saduk'u tanıtarak, kitabı tanıtarak ön bir girizgah yaptık Seyyid Ali Hüdayi Dedem'le.
Evet.
Diğer bölümde e, kitabın ilk başlığı tevhid değil mi dedem?
Evet.
Tevhidle beraber başlayacağız. Bizleri izlemeye devam edin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.